Milli irade darbecilere karşı durdu, demokrasi kazandı. yediden yetmişe herkes yaklaşık bir ay boyunca her gün vatan için meydanlara indi. Şimdi ekranlarınıza demokrasi nöbetlerinden geride kalan yirmi sekiz gün boyunca kameralara yansıyan en çarpıcı görüntüleri getiriyoruz.
Darbe girişimi gecesi kapatılan ve o gecenin simgelerinden on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nde de darbecilere inat yüz binler toplandı.
Aziz vatan için.
Taksim'de her akşam binlerce kişi vardı. Her biri kahramanlık hikayesi yazan şehitler için açılan deftere duygular gözyaşlarıyla yazıldı.
Yani şu al bayrağımızın rengi onların kanı işte yani.
Sadece Türkiye'den değil, dünyanın birçok yerinden destek için gelen yabancı misafirler de vardı. Ünlüler, futbolcular, dizi oyuncuları herkes omuz omuza nöbetlerdeydi. Darbe girişiminin simgelerinden Şehit Astsubay Ömer Halisdemir'in babası da İstanbullularla buluştu demokrasi nöbetinde. Artvin'de küçük kızın gözyaşlarına boğularak okuduğu İstiklal Marşı tüm Türkiye'nin kalbine kazındı. Ordu'da denizde balıkçılar, Rize'de yağmur altında binler. Kimse nöbetten ödün vermedi. Samsun'da yirmi bin kişi bin dokuz yüz on dokuz metre uzunluğundaki bayrakla yürüdü. İzmir'de engelliler darbeye karşı meydanlarda yerini aldı.
Yaşadığımız zulmü hep beraber yaşıyoruz. Çünkü Türkiye'ye ve dünyaya aynı pencereden bakıyoruz. O yüzden engelli engelsiz herkesin bu savaşa katılması gerekiyordu.
Türkiye'ye tatil için gelen gurbetçiler de demokrasi nöbetlerindeydi.
İsveç'te yaşıyorum. İznimiz olmamasına rağmen yani her şeyi geride bırakıp sırf vatanımız için, demokrasi nöbeti için buralara geldik.
Günler geçse de nöbetlerdeki heyecan geçmedi. Burdur'da doksan yaşındaki Emine Nine demokrasi nöbetine yürüyemediği için eşeğiyle katıldı. Diyarbakır'da seksen iki yaşındaki Saliha Gündüz, Muş'ta yüz bir yaşındaki Mehmet Özdemir her gece nöbetteydi.
Ben devletimi severim, ben Türkiye'yi severim, ben Türk uşağıyım.
Erzurum'da cadde boyunca karadan gemi yürütüldü. bin dört yüz elli üç ruhu yeniden canlandırıldı. Diyarbakır'da, Diyarbakır'da zaman zaman duygusal anlar yaşandı. Bazen de meydanlarda demokrasi nöbeti demokrasi şölenine dönüştü. Darbe girişiminde bulunanlara kimi otomobiliyle, kimi bisikletiyle, kimi de traktörüyle konvoya katılarak tepki gösterdi. Meydanlarda genci de vardı,
sekiz aylık. Her akşam nöbete geliyoruz böyle.
yaşlısı da.
Birçok ilde gelinler ve damatlar en mutlu günlerinde meydanlardaydı. Kahramanmaraş'ta en çok ilgi çeken katılımcılardan biri Cumhurbaşkanı fotoğraflı şapkasıyla Işıklı Tosun Baba oldu. Yine Kahramanmaraş'ta on bin aracın katıldığı demokrasi konvoyu da hafızalarda yerini aldı. Yaklaşık bir aydır devam eden demokrasi nöbetleri Ankara Beştepe'deki Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki coşkulu geceyle sona erdi.
Tam olarak sona ermedi aslında, Cumhurbaşkanımızın da söylediği.